Sağlam tutalım.
Taviz vermek yok.
Hadi abi hadi. Oy Brookception. Hadi.
Sen iyi tutuyorsun değil mi?
Bu sporcu oğlum zaten.
Ben önce geçeyim o zaman. Ya, ya da geçmeyeyim ya ben vazgeçtim.
Oha! Arslan doğdu korkuş.
Niye lan?
Geç.
Tamam sen tut.
Senden sonra ben tutacağım.
Arslan doğdu korkuş.
Kırıklar ya amına koyayım.
Sakin.
Benim niye tutman gerekiyor ha?
Salanın amına koyayım.
Aynen öyle. Aç aç aç. Lan gelme gelme. Kaç kaç oğlum kaç geliyorlar.
Oğlum bu daha korkutucu lan.
Ananı satayım.
Oo.
Aa.
Kim saldı lan? Sen mi saldın?
Ben saldım. Oğlum tekerle olmuyor lan bu iş.
Tekelle mi?
Brrr. Bakayım nasıl video. Çekmiyor lan videoyu. Neyse. Bak şimdi.
Sana
Kardeş gel buraya.
Arkamı temizleyecek var mı ya?
Ben temizleyeyim abi.
İyi iyi.
Şurada tek var. Ya var da ama ne bitmiş abi.
Hadi abi.
Ya oğlum yeter artık ne yapıyorsunuz ya?
Başka bir şey gözükmüyor.
Ya Zeki yürü gidelim. Ömer çek.
Oy brrr şibili dom dom. Ya Şamil ikonik pozu verdi.
Oğlum sen şuraya tutsana lan.
Hadi gidelim ya. Hadi arkadaşlar artık eve, eve gidelim abi yeter ya.
Yetmedi mi abi? Kanka lütfen.